Bu etkinlik için Hollanda'dan geldim. Halil Bey beni her yıl 8-10 defa kandırmakla kalmıyor. Bunun için 24 saatliğine Türkiye'ye getirtirdi. E-COM Group için yine de feda olsun. Mutlu bir ofis ortamında, mutlu bir iş ortamında çalışmak istedim. E-COM Group'ta bunu yaptığımızı düşünüyorum. Ben mutluyum. İnşallah arkadaşlar da çok mutludur.
E-COM Group'un kurulduğu günden bu yana bu ailenin bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Ekip arkadaşlarımızla birlikte nice 7 yıllar geçirmek dileğiyle herkesi çok seviyorum.
Çok mutluyum, en mutluyum. <laughs> Aşırı mutluyum. Etkinliği yapan İK'cı arkadaşa teşekkür ediyorum. Yani kendime teşekkür ediyorum. Güzel bir ekip, çok güzel çalışıyoruz. Uzun zamandır da birlikte çalışıyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Etkinliğimiz başlıyor. Çok güzel bir etkinlik. İK'cımıza teşekkür ediyoruz bunun için. Şirketimize de aynı şekilde. Nice 7 yıllara inşallah. Mutluyuz. 7. yılımız. Önümüzde daha uzun yıllar var. Dediğim gibi nice 7 yıllara inşallah.
7. yılımızda çok güzel bir etkinlik düzenliyoruz. Ben de şimdi setup'ımı getirdim ve çalacağım. Ya, mutluyum, çok keyifli bir etkinlik. Okeydir herhalde.
Yemek yemediğim için ben hislerimi söylemek istemiyorum. Yemekten sonra daha iyi bir yorum yapabilirim ama şirketimizi kutluyorum 7. senelerini.
Merhabalar, ben şirkete en son katılanlardanım. Şirketin bugün 7. yılı kutlanıyor. Bu şirkete katıldığım için de, burada çalışmaya başladığım için de çok ama çok mutluyum. Hala çok heyecanlıyım. Umarım her şey güzelliklerle gelir, her şey gönlümüzce olur. Şirketimiz daha da çok büyür.
E-COM Group'un 7 yıldır içinde olmak benim için büyük bir mutluluk. Bugüne kadar çok fazla şekilde iş yönettik. Çok ciddi işler yaptık. Mükemmel sonuçlar çıkardık. Bugün de organizasyonla tüm ekibimiz ve arkadaşlarımızla beraber 7. yılımızı kutluyoruz. İnşallah 17, 27, 37 diye devam eder. Gelecek nesillere güzel bir şirket bırakmış oluruz. Teşekkür ederim bugün için.